Kriptocum ekranlarından hepinize selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle kripto para borsalarından bankalara kadar neredeyse her platformun sizden istediği bir şeyden bahsedeceğiz. KYC yani Know Your Customer, Türkçesiyle müşterini tanı süreci. Peki bu KYC neden bu kadar önemli? Kimin için zorunlu? Gerçekten güvenli mi? Hepsine tek tek bakacağız. KYC finansal kurumların veya dijital platformların kullanıcılarının kimliğini doğrulamak için uyguladığı bir prosedürdür. Amaç sisteme kayıt olan kişinin gerçekten o kişi olduğunu kanıtlamaktır. Genellikle şu belgeler istenir: Kimlik ya da pasaport fotoğrafı, adres doğrulaması, bazen de selfie ya da yüz tanıma videosu. Bu işlemler sahte hesapların önüne geçmek ve kara para aklama gibi yasa dışı faaliyetleri engellemek için yapılır. Peki neden istenir diye sorarsanız cevabı ne olur? KYC'nin istenmesinin en temel nedeni güvenlik ve yasal zorunluluktur. Finansal sistemler uluslararası regülasyonlara tabidir. Bu regülasyonlar kullanıcı kimliklerinin doğrulanmasını şart koşar. Örneğin kripto borsaları kara para aklama veya terör finansmanı riskini azaltmak için KYC yapmak zorundadır. Bankalar hesap açarken kimliğini doğrulamadıkları bir kişiye işlem yaptırırlarsa yasal sorumluluk taşırlar. Fintech uygulamaları, örneğin yatırım veya ödeme uygulamaları kullanıcılarının kim olduğunu bilmeden para transferine izin vermezler. Kısacası KYC hem sizi hem de platformu korumak için istenir. KYC'nin avantajlarından bahsedecek olursak dostlar, aslında çoğu kişi KYC'yi bir engel gibi görüyor ama bazı avantajları da var bunun. Hesabınızın güvenliğini arttırır, kimliğiniz doğrulandığında hesabınız çalınsa bile başka biri kolay kolay parayı çekemez. Platforma olan güven artar. KYC zorunluluğu olan platformlar genelde daha ciddi ve denetlenen kurumlardır. Daha yüksek limitler ve tam özellikler açılır. KYC yapmadan genellikle para çekme, transfer ya da alım satım limitleri düşük olur. Doğrulama tamamlandığında tüm özellikler aktif hale gelir. Tabii işin bir de kullanıcı tarafı var. İnsanlar genellikle şu soruyu soruyor: Kimliğimi gönderiyorum ama verilerim güvende mi? Bu oldukça haklı bir endişe çünkü KYC sürecinde gerçekten hassas bilgiler paylaşılıyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Sadece resmi ve bilinen platformlarda KYC yapmalısınız. Sosyal medyada paylaşılan KYC linkleri ya da tanımadığınız sitelere belge yüklemeyin. HTTPS bağlantısına ve domain adına dikkat edin. KYC yaptıktan sonra belgelerinizi bulutta veya telefon galerisinde uzun süre tutmayın. Yani KYC güvenli olabilir ama bu sizin nerede yaptığınıza da bağlıdır. Bazı platformlar KYC'siz işlem olanağıyla kullanıcı çekmeye çalışıyorlar. Başta kulağa cazip geliyor, hemen hesap açıp kimlik olmadan, belge olmadan işlem yapabiliyorsunuz ama bu durumun ciddi riskleri vardır. Böyle platformlar genellikle denetimsizdir. Herhangi bir sorun yaşadığınızda paranızı geri almanız neredeyse imkansız olur. Ayrıca KYC'siz yapılan işlemler yasal takibe de açık hale gelebilir. Bu yüzden kısa vadeli kolaylık için uzun vadeli güvenlikten ödün vermemek gerekir. Ve gelecekte de KYC teknolojileri muhtemelen gelişecektir. Çünkü teknoloji geliştikçe KYC süreçleri de kolaylaşıyor. Artık birçok platform yapay zeka destekli yüz tanıma, otomatik belge tarama ve dijital kimlik doğrulama sistemleri kullanıyor. Avrupa Birliği'nde eIDAS 2.0 gibi projeler tek bir dijital kimlik Farklı ülkelerde bile KYC yapmayı mümkün hale getirmeyi hedefliyor. Yani gelecekte KYC daha az zahmetli ama çok daha güvenli hale gelecek. Özetle KYC sadece bir formalite değil, finansal sistemin güvenlik kalkanıdır. Kimliğinizi doğrulamak hem sizi korur hem de dolandırıcılık veya yasa dışı işlemlerin önüne geçilmesini sağlar. Eğer KYC süreciyle ilgili hala soru işaretleriniz varsa hangi platformda nasıl yapılacağını araştırmalısınız çünkü her platformun politikası farklı olabiliyor. Videomuz buraya kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.